Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Android Boys kanalının sahibi. Bugün sizlerle birlikte ya yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Kaan ile Tarayıcı İncelemeleri. Ee, ilk olarak Opera'yı incelemek istedim. Çünkü Opera gerçekten sevdiğim ve çok sık kullandığım Android cihazımda bir e, uygulama, tarayıcı daha doğrusu. Hemen onun arayüzüne bir göz atalım. İlk açtığımız zaman yeni sekmemizi bu şekilde geliyor. Şurada Opera'nın butonu var. Buna bastığınız zaman ayarlar geliyor arkadaşlar. Yeni sekme, yeni pencere gibi bütün ayarlar var. Yakınlaştırma ve hızlı erişim, keşfet, yerimleri, indirmeler, yani bayağı var. Ee, hemen burayı da kendiniz kişiselleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan Yandex gördüğünüz üzere herhalde Yandex'te çalışıyor. Opera ile Yandex. Ee, buradan artıdan siz istediğinizi ekleyebilirsiniz buraya. Adresi girmeniz yeterli. Ya da buradan e, hazır olanları ekleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, hemen incelememize geçelim. Burada hemen bakalım. Karşıma, ha, evet, en başta şunları da inceleyelim. Bunlar arkadaşlar şu arayüz, yani bu Chrome'da var ama Chrome'da tam değil. Şimdi hemen şuraya gelelim. Daha fazla eklentiden eklenti, eklentiler geliyor sizlere. Ve buradaki eklentileri kendiniz seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu acayip güzel bir şey. Mesela A V G var, Instapaper, eBay, Buffer, AdBlock mesela, yani çoğu eklenti var. Bu da güzel, gayet iyi bir şey. Lan Maxdone'a geçti ya. Evet, devam edelim. Gördüğünüz üzere istediğinizi ekleyebilirsiniz. Bunları da bu şekilde yer, yerlerini değiştirebilir ya da şurada gör, görmüş olduğunuz şekilde kaldırabilirsiniz bunları alttan. Booking mesela, Yandex kaldır. Yandex haritaları kaldır. Google'a ekleyebilirsiniz. İstediğinizi eklersiniz. Artık ne şekilde kişiselleştirmek istiyorsanız bunu kaldıramazsınız. O şekilde yapabilirsiniz. Google'dan hemen bir arama yapalım. w w w nokta android ios diyelim. Gördüğünüz üzere hızlı bir şekilde Google'a da geçiyor. Google hesapları mı ne alakalı? Ee, yani Google'dan arama da yapabilirsiniz ve bunlara da anlık erişim sağlayabiliyor. Böyle bir klasör oluşturabilirsiniz ve anında geçebilirsiniz. Mesela YouTube'a girmek istiyorsunuz, YouTube'a gidersiniz.
Evet. Buradan da aa, evet, bunu sonra bakarım ben. Gördüğünüz üzere siteme de hemen geçtik, geçmiş bulunduk. YouTube'a gördüğünüz üzere anında geçiyoruz. Aynı zamanda buradan Milliyet'e gidebiliriz. Zaten videoda çok uzun olmaz çünkü basit bir uygulama ve inceleme. E ben bunu indirmenizi, indirme linkini koyarım aşağı. Ve yerimlerini kendiniz seçebilirsiniz. Mesela ben Sony'nin bu telefonunu, e, e, akıllı saatini yerimli olarak ekledim ve klasör olarak ekleyebilirsiniz. Buradan yeni klasör ekle dersiniz. Adını falan yazarsınız, ekle dersiniz. İstediğiniz kadar eklersiniz ve yerimlerini de bu şekilde ekliyoruz. Bookmarks olarak geçiyor bu arada. Şurada gördüğünüz üzere Bookmarks. E, ardından keşfet kısmından arkadaşlar burada yeni olan haberleri görebilirsiniz. Yani ilgi alanınıza göre değişir tabii bunlar. Hızlı erişime yeniden gelelim. E, ardından burada da hızlı arama kısmı var. Buradan tabii bu da hızlı. Şimdi bakalım Google'a geçiş hızını görelim. Gördüğünüz üzere Google yazdığınız zaman en son kaldığınızı hemen gidiyor. P C'de siteyi kaydetme. Ben bunun için baktığımda e, Pocket uygulamasını gördüm. Hemen Pocket yazalım mesela. Pocket anında gidiyor yani arkadaşlar. Hiç bu uygulamayı kötülemeye gerek bile yok. Ayrıca buradan Yandex yazarsanız size sonuçları getirir. Ekle derseniz. Tabii en başta e, geçerli bir U R L komutu gibi olması lazım ve en son ziyaret ettiğiniz siteleri tıklayarak anında ekleyebilirsiniz. Siteme de anında giriş yaptık. Evet arkadaşlar, bu videomda da sizlere Opera'yı inceledik. E, Opera indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.